Bugün sizleri Karşıyaka'nın tarih kokan sokaklarından birinde Alaybey'in köklü esnaflarından biriyle buluşturmanın heyecanını yaşıyorum. Osman Amca Alaybey'in eski esnaflarından biri ve bugün burada geçmişe dönük Alaybey'in esnaf dokusunu konuşmak için bizimle. Onun gözünden yıllar içinde değişen Alaybey'i ve kendi hikayelerini dinleyeceğiz. Kendisine bu değerli sohbet için teşekkür ederim. Şimdi geçmişin izlerini sürmek ve Alaybey'in eski esnaflarının hatıralarını keşfetmek için sözü Osman amcaya bırakalım.
Sana söyleyeyim.
Osman abi hayırlı işler.
Ya Allah razı olsun, hoş geldiniz. Sağ olun, İyisiniz.
Teşekkür ederim.
Amin.
Osman abicim kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Evet. Yani altmış beşten beri ben cadde üstündeydim daha evvelden. seksende su bastı bir, bu bizim, bilmiyorum seksende hatırlar mısın?
Evet.
seksende su basınca burada boş duruyordu, almıştım o zaman. seksende buraya geçtim. Cadde üstünde şu cama spotun olduğu yerdeydim.
Evet.
Oradan buraya geçtik. O zamandan beri işte seksenden beri buradayız.
Alaybey'in tanınan simalarındansınız.
altmış, evet, aşağı yukarı, aşağı yukarı işte altmış seneye yaklaştı, elli dokuz sene falan. E gidiyoruz çıkıyor.
Osman abi bu saatçi olmaya nasıl karar verdin? Nereden icap etti?
Şimdi e, nasıl oldu? İlkokuldan çıktıktan sonra babam e, şeye verdi. Çırak olarak saatçiliğe verdi. O zaman e, bayağı gözleme meslekti. Ben Konya'dan e, işe geldim oraya.
Evet.
Yani Konya'da çırak olarak yetiştik. altmış beşte işte artık biraderler buradaydı. Buraya geldim. Onların sayesinde geldik kaldık burada. Ondan sonra da işte buraya bir dükkan açtım işte.
Kaç yaşındaydı çırağa baş olduğunda?
O zaman çırakta on iki yaşındaydık o zaman.
on iki yaşından beri çıraklık.
on altı yaşında da dükkan açtık. on altı yaşından beri devam ediyor.
Ee, cesaret ya on altı yaşında dükkan açmak. Kim açtı dükkanı Osman abi?
E işte o zaman. Ya o zaman ben açtım canım. Da cadde üstündeydi o zaman dükkan yani. O zaman eski bir Rum evi vardı böyle basık.
Evet. Evet.
E orayı askere kadar orada gittim. Ondan sonra da askere gidince dükkanı kapattık. Dükkan sahibi dedi oğlum gelince dedi çift çift ver kirayı. Dedi kapalı dursun sorun değil. Ya öyle bir şeyimiz oldu. Kapattık dükkanı gittik. Gelince gene açtık. Öyle.
Osman abi dükkanın adı ne?
Dükkanın adı Ünsal Saatçi.
Nereden aklına geldi bu?
Ee, nereden o aklıma? Ta çırakken o zaman dedim ya dükkan açarsam ismini Ünsal e, diye levhasına yazayım diye aklımda kaldıydı. O zamandan beri Ünsal Saatçi yazdık. Öyle devam ediyor.
Bir çocukluk arkadaşı falan mı Ünsal?
Yok yok değil değil.
Yok.
Kafamdan öyle geldi.
Ünsal. Ha, ün, ününü salsın.
Ünsal ha, Ünsal, ününü sal. Ha ha o, o, yani o tabirle.
Tüm. Ama hakikaten de e, adı gibi olmuş.
Ha.
Alaybey'de herkese <laughs> ünün yayılmış yani.
Ee, artık önümüzü müşteri takdir eder, bilir artık önümüzü e, e,
Ama eski saati olan, hani yaptırmak isteyen ilk aklına sen geliyorsun abi.
yani fark etmez canım. Saat olarak yani saat olduktan sonra fark etmiyor yani ne olursa olsun bakılır, yapılır yani.
Hı. Az önce bir hanımefendi geldi.
E,
Emekli hemşireymiş.
he.
Düşün saat olmadığı halde pilini değiştirmek için sana geldi.
İşte eski, eski müşteriler hani nazlara geçiyor. Ben de bir bakarım hep yani ne olursa olsun. Ufak tefek olsun yardımcı olurum, ona bakıveriyorum.
Yardımcı oluyorsun. İlla saat olmasına gerek yok yani.
Yok şart değil. Beceremiyor şimdi. Beceremediği şey basit ama Bir ters taksa pili bitirir.
Evet.
Onun için artı eksi var. Onları ona göre yardım ediveriyoruz. İşleri görülüyor. Ne olacak? Sağ öyle devam ediyor.
Hep müşteriler eskiler tabii.
Eski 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 eski.
Eskiler. Ama e, sevilen ve bilinen bir esnafsınız Alaybey'de.
Ya şükür elhamdülillah yapacak bir şey yok işte. Yani sağlığımız yerinde olup olup gidiyor artık. Bundan sonrası can sağlığı. Yani sağlam olduğumuz sürece iş devam artık ne kadar giderse.
Peki. Gider gider. Daha dur bakalım.
Ya gidiyor.
Daha yeni başladık. Osman abi peki şimdi e, biliyorsun bu son dönemde gençlerde hep böyle bir zengin olma, bir hızlıcana para kazanma hevesi var.
<laughs> Evet. Evet.
Ondan sonra bu tip böyle mesleklere pek sıcak bakmıyor gençler.
Ya onlar bakmıyorlar. Onlar has şeyden yani iş, iş masa başı olsun iyi para gelsin. Bir, yani mesleğe şeyler yok. Yani itibar eden yok. Öyle olunca da mesela bizim işte de şey yetişmiyor. Arkadan gelen çırak, usta kalfa yetişmiyor işte. Elimizde ne olanlar var onlar gittiği kadar gidecek. Yapacak bir şey yok. Nesil böyle.
Peki böyle uğraşan da kalmadı artık.
Yok, uğraşın da kalmadı.
Hemen e, saat bozuldu mu atıyorlar, yenisini alıyorlar. Bu da bir tüketim çılgınlığına dönüyor.
Şimdi de hemen hemen de, de abi biraz daha gider bizim meslek. Bir şey on sene daha gider bu diyor. Ondan sonrası artık yavaş yavaş ne olacağı belli olmaz.
Evet.
Ondan sonra yavaş yavaş eksilir.
Peki çırak yetiştirmeyi denedin mi hiç?
Ya çırak yetiştirdim. beş altı sene çalıştı ben de bir çırak.
Evet.
beş altı sene çalıştı. Ondan sonra askere gitti geldi. Bu işi bıraktı. altı sene kadar çalıştı. Ondan sonra da e, aşağı yukarı.
Öğrendi işi.
O zaman ama kurmalı saatler vardı. O zaman pilli saatler yoktu.
Evet.
Ondan sonra da bir tanıdığının fabrikasına girdi. Orada işi bıraktı yani yapmıyor.
Evet.
Şeyin, e, çırağın soyadı da Saatçıoğlu.
Tam mes- meslek meslek için biçilmiş kaftan yani.
Mehmet Saatçıoğlu. Ha. Ha, e, e, bak e, soyadına nazaran o işi benimsediydi. Sonradan artık ne düşündülerse o olan yapmıyor şimdi o işi.
Evet.
Hani beş altı sene emek verdi ama hiç.
Peki eski bir saat geldiğinde buna yedek parça vesaire tedariğinde zorluk yaşıyor musun?
E şimdi elimizde bir şeyler varsa ona göre şey diyoruz. Yani hurdalardan, e, hurda saatlerimiz var mesela parçaya ayırdıklarımız. Onlardan tedarik etmeye çalışıyoruz ama varsa, yoksa yapacak bir şey yok.
Gözden çıkıyor saatler yani.
Evet, haliyle.
Evet.
Ama e, çıkanlar da büyük saatler sorun değil. Büyük saatlerin hemen hemen her şey yapılıyor.
Duvar saatleri.
Da bazı bulunmayan kol saatlerinin var, yok değil. De onlar da işte olduğu kadarıyla yapmaya çalışıyoruz işte böyle.
Mesleğe devam ettirmeye çalışıyor.
Mesleğe devam ettiriyoruz.
Bu dönem içerisinde bunca yıllık saatçisin. Hiç böyle başından geçen en ilginç olay nedir acaba? Bir bizimle paylaşır mısın?
Vallahi, vallahi pek ilginç bizde olmaz yani. Biraz uğraştırır işte. Yani senin emeğini biraz fazla harcarsın, o olur. Başka hani pek ilginç olay yani Olmaz. Yani
Yani hiç e, görmediğim bir saat geldi, ısrar etti müşteri. Bunun gibi böyle bir olayla karşılaştın mı?
o şimdi eski saatlerden geliyor da hani tabii yapılmayacak durumla değil. Çalışan oluyor, arızalı oluyor. Onları yapıyoruz, öyle gidiyor. Yani kırık parça olursa zaten bulamayız. Yani bundan yüz yüz elli sene evvelki saatin nereden bulacaksın parçasını?
Değil mi?
Ama aynısının hurdası olur. Mesela ondan onu tamamlarsın, öyle olur. Başka türlü.
Yani iki saatten bir saat çıkartabilirim diyorsun.
E, tabii öyle olur. Ha, öyle o şekilde şeydir. Yani birbirini tamamlayarak yapılabilir.
Anladım. Az önce söyledin gerçi ama ben tekrar sorayım.
Evet.
Saatçiliği nasıl görüyorsun önümüzdeki dönemde? Yani gençlerin yapmayacağını düşünüyoruz.
Gençlerin yapıcı olmaz. Bunlara mesela biz o sanat okulları gibi eskiden sanat okulları vardı. Orada mesela meslek liseleri gibi bu şimdiki gibi mesela sanat okulunda öyle motorcuydu, teknisyendi, onları öğrenenler vardı. O zaman çıkıyordu. Şimdi de meslek okulları olsa, meslek okulları olsa o zaman iş arkası gelir. Öğrendi o zaman hani öğretici bir şey olacak. Ustadır, şeydir. Orada verdikleri kurslara göre işlerin arkası o zaman ne olur? Devam eder. Sanat devam eder.
Evet.
Yok böyle bir imkan devlet şey etmemiş. Bir, bir Çınalı'da o zaman vardı işte bir sanat şey vardı, okul vardı.
Evet.
E ama yok, o da şimdi yok mudur nedir?
Endüstri Meslek Lisesi
Pek duyduğumda yok yani.
gelmiyorlar.
Var mı yok mu hiçbir belirtisini görmüyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki Osman abi, çok teşekkür ederim.
O bir şey değil biraderim, Allah razı olsun.
Tatlı sohbetin için. Allah hayırlı işler versin.
Sen de sağ ol. Amin, amin cümlemize inşallah. Allah razı olsun hepimizden. Allah sağlıklı günler versin hepimize. Sağ olasın.
Oldu. İyi günler.
Sağ ol. Hadi hayırlı günler olsun. Hoşça kal.
Bu özel sohbetin sonunda Karşıyaka'nın kalbinde Alaybey'in eski esnaflarından biriyle geçirdiğimiz zamanı tamamlıyoruz. Osman amcanın paylaştığı anılar ve mesleğinin incelikleriyle dolu bu anlamlı sohbet için teşekkür ederim. Geçmişe bir pencere açarak Alaybey'in eski günlerine kısa bir yolculuk yaptık. Umuyoruz ki bu sohbet eski esnaflarımızın zengin tarihine biraz daha ışık tutmuştur. Osman amcaya tekrar teşekkür ediyor. İzleyicilerimize de bu güzel anı paylaşımına eşlik ettikleri için de tekrar tekrar şükranlarımı iletiyorum. Bir sonraki buluşmamıza kadar sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere.